Aslında herkesin hocam merak ettiği şeyle başlayalım. Şimdi biz Orta Doğu tanımı kullanıyoruz ama önce bir Yakın Doğu dendi, o dendi, bu dendi. Bir Orta Doğu denilince bu tanımı bir konuşalım. Orta Doğu nedir? Bu tanımı ilk kim kullandı? Neden Orta Doğu diyoruz? Hangi ülkeleri kapsıyor? Ve sevgili editör arkadaşım Bülent Şahiner Değer de bize bir genel Orta Doğu haritası verirse oradan başlayalım. Buyurun hocam.
Orta Doğu tanımı yani aslında uluslararası ilişkilerdeki birçok tanım gibi yerli değil.
Yerli değil.
<laughs> Maalesef. Yani çünkü bilim dünyasındaki birçok tanım zaten Batı kaynaklı. Bunu da sebebine buna ayrıntı olarak girmeye gerek yok ama buna biz modernite diyoruz. Ya da Batı modernizmin kendine dayatması, tek doğru gibi dayatmasıdır. Orta Doğu'da bu anlamda yani 1900 yılların başında Alfred Thayer Mahan tarafından kullanılmış ilk defa 1902'de onun yazılarında kullanılıyor.
Makalelerinde.
Daha sonra 1930'lu yıllarda İngiliz kaynaklarında kullanılmaya başlıyor. Ama 46'dan sonra yaygın olarak Amerikan kaynaklarında Orta Doğu tanımının tercih edildiğini görüyoruz. 58'den sonra bu işte 57 Johnson, bu Eisenhower doktrini falan o dönemlerde Orta Doğu politikası belirlenirken bu orta tanım daha ziyade Türkiye dışındaki coğrafyayı, yani Türkiye'nin güneyinde Arap coğrafyasını tamamlamak için kullanılıyor. Yani Suriye, İsrail, işte Filistin, Ürdün, Lübnan, Suudi Arabistan, Yemen bölgesini tanımlamak için kullanılıyor.
Ama şu an Türkiye mesela araştırma yaptığınızda mesela hemen bir bilgisayara Google'a girdiğinizde Orta Doğu dediğinizde hepsi Türkiye'yi sayıyor hocam.
Evet, şimdi Orta Doğu tanımı zaman içerisinde değişti. Yani tek bir tanımı yok. Hatta Bush'un genişletilmiş Orta Doğu projesi bağlamında baktığınız zaman Kuzey Afrika'yı, Batı Asya'yı, Kafkasya'yı ve Balkanları da içine alacak şekilde Müslüman coğrafyayı Orta Doğu olarak tanımlıyordu.
Evet.
O genişletilmiş Orta Doğu şey. O zaman yani Balkanlardaki Müslüman coğrafya, işte Azerbaycan bulunduğu Kafkasya coğrafyası ve tabii her halükarda İran giriyor ama Afganistan ve Pakistan'ı içine alacak şekilde işte Fas'a kadar giden Kuzey Afrika, Sudan ve işte bazı tanımlarda Somali ve Cibuti'de giriyor.
Ve giriyor. Yani bu aslında
Ama dar anlamda, klasik anlamda Orta Doğu tanımı, benim de tercih ettiğim Orta Doğu tanımı daha çok Türkiye'yi, İran'ı kuzeyde, doğuda Umman Körfezi yani Umman'a kadar olan Körfez ülkelerini, Arap Yarımadası güneyde Yemen'e kadar, batıda Mısır'la biten, ortada Suriye, Lübnan, İsrail, Ürdün'ün yer aldığı, Suudi Arabistan'ın yer aldığı coğrafyayı Klasik Orta Doğu anlamında. Çünkü yaygın olarak MENA yani kavramı kullanılan Middle East and North Africa, yani Kuzey Afrika kavramı eğer kullanılacaksa birlikte kullanılıyor. MENA olarak kullanılıyor. Zaten Orta Asya, Balkanlar adı var zaten. Güneybatı Asya ya da Güney Asya, işte özellikle Pakistan'ın içinde yer aldığı bölge Güney Asya ya da Güneybatı Asya. Pakistan, Afganistan ve İran'ı Güneybatı Asya olarak ayrıca tanımlanıyor. Daha dar tanımlarda. Ama biz genellikle İran'ı Orta Doğu coğrafyasının ana aktörlerinden ve ana ülkelerinden biri olarak varsayıyoruz.
Şuna ben bir tamamlayayım yani kendi açımdan. Bir defa bu isimlendirmelerin hepsi bir sömürge döneminin isimli Avrupa merkezci, Eurocentrist dedikleri Avrupa merkezlidir. Düşünün. Orta Doğu kime göre Orta Doğu? Fransa'ya, İngiltere'ye göre. İngiliz İmparatorluğu. Üstünde güneşin batmadığı bir imparatorluk. Uzak Doğu. Kime göre Uzak Doğu? İngiltere'ye göre Doğu. Yakın Doğu da o zaman yine İngiltere'ye göreydi. Çünkü Yakın Doğu Balkanları da kapsıyordu.
Yani Orta Doğu'dan bir önce verilen isim.
Yani mesela Near East dedikleri zaman Orta Doğu anlaşılmıyor sadece. Balkanları da koyuyor içine.
Balkanlar ve Osmanlı coğrafyasını tanımlamak için kullanılıyor Yakın Doğu kavramı.
Osmanlı coğrafyasının bir kısmını koyuyor bak. Ama tabii yerleşmiş bir kavram olarak böyle. Yani bu Eurocentrist, yani Avrupa merkezinden baktığın zaman, düşün Çin'den öte tarafa baktığın zaman ne göreceksin? İngilizler ona başka bir ad veriyorlar.
Uzak Doğu.
Ama Çinler İngiliz İmparatorluğu gibi olsaydı Orta Doğu'nun ismi ne olacaktı? Orta Batı. Rus Çarlığı eğer Akdeniz'e inseydi ne olacaktı hoca?
<laughs>
Güney, <laughs> değil mi? Güneydoğu olacak.
Orta Güney mi artık nasılsa?
Orta Güney olacak. Dolayısıyla şeye de bakış, yani bir devlete ve ideolojiktir.
Merkeze alıyor tabii yani.
Yani isimlendirmelerin çoğu da ideolojiktir. Yani bu Avrupa merkezci bir ideolojiktir.
Şarkul Evsat.
Şarkul Avsat ama oradan tercümedir yani.
Hı hı.
Yani şeyde Arapların tercümesi de Şarkul Avsat.
O aslında Orta Şark.
He.
Yani Orta Şark kavramı nispeten aslında bakıldığı zaman biraz daha anlamlı gibi. Yani şarkı, tabii orada da şöyle bir şey var. Şarkın batısı da var. O Mağrib'e kadar giden bölge.
Evet ama doğusu da Levant'tır.
Yani evet, evet, evet.
Yani Maşrık derler, Mağrip'tir. Arapçada Mağrip, Fas, Moritanya, efendim Cezayir falan, Tunus, Munus değil.
<laughs> Evet.
Peki Araplar bu tanımlardan önce, mesela bu 1902'den önce, bu yazılan makaleden önce bu tanım geliyor ya, bundan önce kendilerine veya Osmanlı bölgeye ne diyor?
Osmanlı coğrafyası. Yani zaten Osmanlı'nın, yani siz kendiniz zaten Osmanlı'nın bu bölge Osmanlı'nın hakimiyetinde olan, kontrolünde olan Osmanlı İslam coğrafyası.
Tamam. Araplar nasıl ifade ediyor bölgeyi?
Yani şimdi o zamana ilişkin ciddi bir Arap literatürü
Bir bütün ifade etmiyorlar değil mi? Bir
Yok
bir bütün olarak ifade
Hicaz bölgesi var.
yani genel bir
edilmiyor. Yani
Evet.
şey.
zaten şöyle bir şey var. Yani kabile dönemi.
Evet.
Yani bakın Suudi Arabistan'ın bir devlet haline gelmesi Osmanlı sonrasına işaret ediyor. Yani Necd Sultanlığı var işte 1902'de kurulan. Ancak ama kurulmuyor aslında. 1902'de de kurulmuyor. Ta 1916'ya kadar İngiliz destek vermese Necd'i kontrol edemiyor. Çünkü orada Raşidiler var. Osmanlı'ya bağlı. Yani Osmanlı'nın hakimiyetinde olan alanda Suudlar Osmanlı'nın bağlı olan Raşidi kabilesine karşı birkaç defa orayı kontrol etmeye çalışıyorlar ama edemiyorlar. Ta ki 1916'da İngilizler Osmanlı'ya karşı Mekke Şerif Hüseyin gibi Abdülaziz bin Suud'a da destek vaadinde bulunuyorlar ve onlardan aldığı destekle İngiliz himayesinde palazlanmaya başlıyor ve dolayısıyla Osmanlı sonrasında bir devlet haline geliyor. Yani hala kabile yapıları var. Yani
Şöyle bir şey vardı. Genelde kullanılan orta çağ şeylerine baktığınızda, İbn Batuta'ya falan da baktığınızda görürsünüz aşağı yukarı. Şimdi bir defa Maşrık, Mağrip derler. Yani o hani Tunus, Moritanya, Cezayir vesaire alırsınız.
evet. O çok kullanılıyor ya Maşrik
Mağrip, Maşrık,
Bugün bile
Mağrip şeyi.
yani
Sahra altı
Evet.
Maşrık, Mağrip yani güneşin battığı taraf, Maşrık, güneşin doğduğu taraf.
vesaire vesaire.
Bu mesela şeyler, Batılılar, Latinler Levant demişler. Yani biz Türkiye'de de kullanıyor Levant ya ne Levant'ı kardeşim? Yani Levant diye bir şey falan yok. Yani Doğu Akdeniz diyoruz değil mi? Ama onlar iki şey kullanıyorlardı. Sınırların yokluğu anlamında. Bakın ideolojik anlamda değil. Sınırların yokluğu anlamında derlerdi ki el-ümmel arabiyye ya da alemel arabi. Bakın alemel arabi sadece şey Arap dünyası anlamına gelmiyor. Daha geniş bir kavram. Ümmel Arabiye de sınır yokluğu anlamına geliyordu. Şimdi bizde Türkiye'de kullanılan sanki ümmetçi bir toplumun isimlendirmesi değil. Yani mesela dikkat edin hocam siz biliyorsunuz.
Evet.
Yani mesela diyor ki şeydir el-ba'sel iklimiye, yani bir devlet içine sıkışmış bir Baas Partisi Suriye falan. Bilmem ne aklimi, iklimiye dediğin zaman sınırları olan bir şey. Mesela vatani dedikleri zaman el vatani diye bir şekilde bir tanım koyuyor. Vatani dediği zaman o şu anda çizilen sınırlar içinde ifade ediyor. Ümmeti ifade etmiyor.
O kavram da zaten çok geç bir tarihte kullanılmaya başlıyor.
Ama bu zaten Fransız devriminden çok sonraya gelmişti.
Yani şeyden itibaren, bu işte 1900 yılların başına itibaren kullanılan yavaş yavaş, yani bu birinci meşrutiyetten sonra ya da o ana denk geliyor.
Bunu niye ifade ettim hocam? Bu
Artık vatani kavramı biraz daha o milliyetçiliğin ortaya çıkmaya
güzel.
Aynen o.
Güzel.
başlamasıyla ortaya çıkan.
Şimdi bunları niye ifade ettim? Şimdi aslında biz bugün sorunları konuşurken Çizilen çerçeve üzerinden konuşuyoruz. Ama biz bugün Orta Doğu'yu 80 yıl önce konuşmuş olsaydık bu Orta Doğu'yu konuşmayacaktık.
Evet.
Başka aktörlerin olduğu, başka ülkelerin olduğu, başka şeylerin olduğu bir şey konuşacaktık. Şimdi dolayısıyla 1902'den itibaren bir Orta Doğu tanımı Yakın Doğu'dan sonra geliyor. Fakat bu siyaseten gelişerek gelen bir kavram. Sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi çeşitli ülkelerin eklemlenmesi meselesi.
Kullandıkları, evet.
O nedenle aslında izleyici şunu çok net görmesi gerekiyor. Burada biz de görüyoruz onu. Yani biz bu sınırları, bu kavramları konuşurken bunların aynı zamanda biraz önce sizin ifade ettiğiniz gibi batıdaki kavramlar üzerine konuştuğumuzu görüyoruz. Doğru mu?
Evet, doğru.
Maalesef yani bunun alternatif kavramlar tutmuyor.
Doğru.
Yani öyle bir, çünkü siz bunu sadece bu Orta Doğu kavramlaştırmasında yaşamıyorsunuz bu sorunu. Yani siyaset, dış siyasetin, uluslararası siyasetin her alanında bu tıkanmayı da bu problemi yaşıyorsunuz yani.
Kavramlar, terimler, isimlendirmeler.
Çünkü bir anlamda Batı'nın empoze, şimdi şöyle bir şey var. Yani bu kavramların Batı'da imal edilip servis edilmesi sadece bize yönelik değil ki. Dünyada Hindistan'da aynı şeye maruz. Çinler de, Ruslar da, Endonezyalılar da, Afrikalılar da, Latin Amerikalılar da.
Afrika'da.
Yani maalesef Batı kendini merkeze alan ve insanlık tarihi olarak da kendini esas alan. Bak şimdi bizim uluslararası ilişkiler alanında şöyle bir problem var. Dünya tarihi diye kitap dersler okutuluyor. Evet, ya da uluslararası ilişkiler tarihi diye ya da siyasi tarih diye ya da diplomasi tarihi diye.
Evet.
Ama içeriğine baktığımız zaman Avrupa tarihi. Yani düşünebiliyor musun? Yani insanlık sadece Avrupa'dan ibaretmiş gibi. Devlet kavramının ortaya çıkışı itibariyle Westfalya anlıyor. Sanki Osmanlı devlet değilmiş gibi. Yani 1600 yıllarda sanki devlet kavramı.
Ya da Hammurabi'de kanunu olmamış gibi.
Yani düşün 1650'lere kadar yani Avrupa'daki o feodal sistemin çözülmesi, devlet kavramının ortaya çıkmasını esas alıyorlar ve bunu sanki insanlığın ortak şeyi gibi, özelliğiymiş gibi dayatıyorlar. Yani Orta Doğu'yu Avrupa'yı merkeze alan bir anlayış her yerde karşımıza çıkıyor.
Son yıllara kadar çok ilginç. Çok son yıllara, yani diyelim ki son 30 yıl öncesine kadar bu şimdi tabii bütün o medeniyetin aslında hani Yunanistan'dan çıktığı falan söyleniyor, iddia ediliyordu. Sonra Black Athena diye şey yazıldı, yani Kara Atina Türkçe'de çevrildi. Şöyle bir kitap. Birisi bunun tersini yazdı. Uygarlık orada değil. Nil'de, Mezopotamya'da falan kitabı toplattılar.
Ama bu akla mantığa da uygun yani ilk insanın olduğu yer, medeniyetin olduğu yer yani.
Yani Sümerler milattan önce 3000 Mezopotamya uygarlığı.
Evet. Evet. Yani
Yani insanlığın asıl merkezi Mezopotamya.
Yani dolayısıyla da şimdi bu coğrafyayı konuştuğumuzda aslında çatışma yeni değil. Ta o ilk insanla birlikte başlayan bir süreç.
Evet.
şöyle bir ekleme yapayım.
Buyurun.
İskender farkında ve değildi belki, hiç bilincinde değildi. Hani Mısır'dı, Suriye'ydi, işte Mezopotamya'ydı, Hindistan'a kadar gitti. Bu üç uygarlığa birleştiren şeydir farkında olmadan. Yani oralara kadar gidince üç uygarlık kendi aralarında temas.
Yani Avrupa uygarlığı milattan önce 1000'de sağlam olarak başlar. Ama Mezopotamya uygarlığı milattan önce 3000'lere, 4000'lerde başlar.
Evet.
Tamam, Orta Doğu tanımı üzerine geldik. Şimdi şöyle yapalım isterseniz bugün biraz güncel ve sonra hemen tarihsel sürece girelim derim. Önce isterseniz şu İran-İsrail çatışmasına bir yoğunlaşalım.
Evet. Evet.
Sonra bu Arap Baharları neden yaşandı? Osmanlı dönemi Orta Doğu'ya gidelim, Arap isyanlarına, Sykes-Picot'a girelim, sınırların çizimi, Haşimilik, Suud.
Biraz daha yani bugünkü olayların analiz edelim. Aynı zamanda olayların geri planını da dikkate alalım.
Tabii.
Yani orada bir, çünkü tarihsel bir derinlik var.
Zaten hocam o geri plan olmadan olmuyor.
Yani bugün yaşadığımız İsrail bir sorun olarak bölgenin temel bir sorunu.
Evet.
Yani İran-İsrail çatışması, Sünni Şii çatışması, İran-Amerika çatışması ya da bölgedeki Amerikan varlığının nedeni çok yakın döneme dayanmıyor aslında. Yani bunun kimisi 50 yıl, kimisi 60, kimisi 100 yıl bir maziye sahip yani.
Götürüyor. Peki önce şeyle başlayalım isterseniz. Bu İran-İsrail çatışmasından siz dün İsrail İran'a sınırlı da olsa bir müdahalede bulundu. İran iddialar o ki yani İsrail bana bu yetiyor, İran'da biz saldırmayız tarzı bir yaklaşım içinde. Bölgede İran-İsrail açısından krizin bittiğini ifade edenler şöyle söylüyor. Karşılıklı savaş anlamında bitti ama vekalet savaşları üzerinden yürüyecek. Yani Lübnan'da, Suriye'de falan. Siz nasıl yorumluyorsunuz hocam? Önce güncelle başlayalım.
Yani şöyle İran'ın, şöyle düşünmek lazım. İran bugüne kadarki politikasına baktığınızda özellikle Şah sonrası, yani İran devriminden sonraki politikasına baktığınız zaman İran daha çok vekalet unsurları üzerinden bölgede hakim olmaya çalışıyor. Bu vekalet unsurların da o bölgedeki politik boşluklardan ya da konjonktürel boşluklardan faydalanarak elde ediyor. Mesela Lübnan'daki boşluğu iyi gördü 80'li yıllarda. Filistin'deki boşluğu iyi gördü 80'li yıllarda. Yani bu Hamas'ı desteklemesi, işte Hizbullah aynı tarihlere denk geliyor. Hümeyni sonrasındaki, daha doğrusu İran devrimi sonrasında ortaya çıkan gelişmeler bu. Aynı şey mesela yakın, çok yakın döneme ilişkin olarak Yemen.
Yemen tamamen konjonktürel olarak Arabistan dünyasının oradaki bıraktığı boşluğun kolayca İran tarafından doldurulmasından kaynaklı. Yani orada çok, yani İran şöyle bir şey yapıyor. Konjonktürü çok iyi okuyor ve o konjonktürde ortaya çıkan açığı iyi kullanıyor. Ve bunu vekalet unsurları oluşturarak kullanıyor. Yani sert güçten ziyade yumuşak güç unsurlarını daha çok kullanarak
İran buna neden ihtiyaç duyuyor hocam?
güvenlik.
Güvenlik.
Yani İran Şiilik var olabilmesi için, bak bu şeye de dayan aslında.
Sevgili yönetmenim, bu Şii Hilali haritasını verelim mi bu arada?
Yani Şiiliğin, bakın, devletlerin yaşayabilmesi için bir ideolojiye ihtiyaçları var. Özellikle ötekinden farkındalığını ortaya koyabilmesi için. Yani burada ben hep şunu söylüyorum. Yani iki tane hem Şii İran'ın, daha doğrusu Safevilerin ortaya çıkması da, Vahhabiliğin ortaya çıkması da bir devlet kurma iddiasına ihtiyaç duydukları için bir mezhep faktörünü esas alıyorlar. Yani Safevi mesela bu Erdebili merkezli bu tarikat aslında bu Safevilerin Şah İsmail'in dahil olduğu Erdebil merkezli bir Sünni tarikat.
Güzel. Evet.
Evet.
Zaman içinde yani nasıl oluyorsa böyle birden Şii tarikata dönüşüyor ve dolayısıyla Şah İsmail'in üzerinden bir devlet olma iddiasına dönüşüyor.
Şafii tarikat üstelik.
Yani şey de öyle, Suudi Arabistan'dakiler de Osmanlı'ya karşı, çünkü Osmanlı hilafete karşı bir mesaj oluşturabilmeniz lazım.
Suudi Arabistan'da.
İdeolojik bir farkındalıkla ortaya çıkmanız lazım ki zemin bulabilirsiniz. Yani bence Vahhabiliğin ortaya çıkmasında da buradaki siyasi hakimiyetin var olmanın bir gerek. Çünkü burada Muhammed bin Suud da, Muhammed bin Abdülvahhab da buna sunuyor. Yani Suud, o zamanki Suud bin Abdullah'a bu fırsatı sunuyor. 1790'lı yıllarda. Ve ikisinin ittifakıyla bu Vahabizme dayalı Suud geleneği başlıyor. Daha sonra bu gelişerek bu Vahabizm, işte Muhammed bin Abdülvahhab'dan itibaren gelişerek işte Abdülaziz'de ve günümüzdeki Suudi Arabistan bir ideolojiye ihtiyaç duyuyorlar.
Yani devlet kuruluşunda bir şeye ihtiyaçları var. Güzel.
İran'ın var olması için, Şii dünyasına hakimiyeti için bu mezhep faktörünü kullanması gerekiyor. Yani İran'ın güvenliği, biz buna ontolojik güvenliği diyoruz, bir ötekine de ihtiyaç var. Onun için ben bölgede İran'ın Arap karşıtlığı ve Sünni karşıtlığına ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani bu
Bazıları buna İsrail diyor ama siz Arap ve Sünni karşıtı diyorsunuz.
artı İsrail karşıtlığı, Amerikan karşıtlığı. Onlar zaten var. Yani İsrail karşıtlığı, Amerikan karşıtlığı artı Sünni karşıtlığı ve Arap karşıtlığı.
Yani bu Şii hilali hocam, haritadaki Şii hilali böyle mi oluştu? Bu ideolojik mi oluştu, güvenlik amacıyla mı oluştu? İkisi.
İdeoloji, bence ideolojinin ideoloji güvenliği emrine verilmiş vaziyette.
İdeoloji mi?
İdeoloji İran devletinin var olmasına meşruiyet sağlayan, ihtiyaç duyduğu bir ideolojidir.
Evet.
Yani
Ama Suud da aynısını yıllarca yaptı değil mi?
tabii o da yaptı.
Evet.
O da yapıyor zaten.
Evet.
Hı hı.
O da yapıyor.
O da yapıyor.
Tamam, güzel.
Hindistan kaynaklıdır. Şimdi Şii Hilali kısmında şöyle bir. Safeviler doğru bir Sünni tarikattır. Hatta Hanefi mi Şafi midir belli değil Safeviler.
Haritada yine.
Sonradan Şiileştirme, yani Tebriz alınıyor. Yani Şah İsmail devlet kuruyor.
Evet.
Devlet kurduktan aşağı yukarı bir 20 sene falan sonra Bahreyn'den ve Lübnan'dan Şii alimler götürerek Şiileşiyor. Yani orada Kızılbaşlık daha ön planda.
Bu konuda izleyicilerimiz bizim İran
Bir şey daha istersen
Bir şey
programını tekrar hatırlatayım, onları izleyebilirler onu YouTube'dan. Geniş bir programdı o.
bir şey ilave edeyim. Bu İran'la ilgili yanlış anlaşılmasın. Ama İran'ın şöyle bir dış politika geleneği var. Yani İran defansif bir devlet.
Ne demek hocam? Defans.
Yani doğrudan saldırmak yerine konjonktürel açıkları kullanarak ideolojik yayılma ve proxy unsurlarını üzerinden var olma amaçlayan bir devlet.
Devreye koyuyor.
Ve böylece İran'ın temel hedefi Şiiliğin merkezi olma hüviyetini devam ettirmektir. Şiiliğin merkezi olma hüviyetini devam, bu çok buna bir kutsiyet atfediyorlar aynı zamanda. Dolayısıyla Irak'ı kontrol etmek, Suriye'yi kontrol etmek, işte Lübnan'ı kontrol etmek ya da Yemen'i kontrol etmek açısından Şiiliğe ihtiyaç var. Eğer bakın düşün, yani Batı Arap İslam dünyasıyla barışmış olsa İran kendini ifade etme farkındalığını kaybedecek. Enteresan bir şey. Yani normal şartlarda şöyle düşünelim. İran bölgedeki Arap dünyasıyla ihtilaflarını çözebilir. Değil mi? İsterse çözebilir.
Evet. Araplar da İran'ı çözebilir.
İran, Araplar da İran'la ihtilaflarını çözebilir. Çözseler bölgede Amerikan varlığına ihtiyaç olmayacak.
Evet, o kadar silah satılmayacak.
Ve İsrail'e karşı da çok güçlü bir İslam dünyasının bütünlüğü de sağlanmış olacak.
Birliktelik ortaya çıkacak.
Zaten bugüne kadar bu Gazze olayı da ya hiç olmazdı ya da 3 günden fazla sürmezdi. Öyle bir şey olmuş olsaydı.
Evet.
Ama maalesef İran buna yaklaşmıyor. Demin dediğim nedenlerden dolayı.
Sadece İran mı yaklaşmıyor hocam?
Ben İran'ın şeyini pardon ha.
Özür abi, Araplar da mı yaklaşmıyor?
Araplar da yaklaşmıyor.
Hı hı.
Çünkü Arapların da kendine göre bakın ABD'nin bölgedeki varlığı Arapların da işine geliyor.
Yani sadece İran dendiğimizde bir...
Yani Amerikan koruması altında olmak İran düşmanlığına da gerektiriyor bir anlamda. Yani ABD ile bu çıkar ortaklığını, çıkar birlikteliğinden memnunlar.
Evet.
Yani Arap dünyasını da böyle düşünmek. Ama yani bir tarafın mesela bir girişimde bulunabilir. İran bunu yapabilir. Arap dünyası dağınık diyelim. Suudi Arabistan daha bağımlı. Çünkü Suudi Arabistan'ın Amerika'dan kopması, yani inisiyatif kullanması bu anlamda çok daha zor. Ya da mesela Kuveyt'in. Kuveyt bunu yapamaz. Çünkü liderlik yapma hüviyeti şeyi yok.
Şeyi yok. Bu özür abi, gerçekleşebilir mi?
Ya da Mısır.
Bu gerçekleşebilir.
Efendim?
Mesela bir görüş diyor ki ya işte bu bölgesel ittifaklar, Hakan Fidan da Sayın Fidan da söylemişti ya, ya bölgesel barış ya komple bir savaş falan. Evet. İşte bu İran'ın son dönemde Körfez atakları, işte hava sahası meselesi vesaire. Siz bu Filistin meselesinden sonra bunun gerçekleşme ihtimalini görüyor musunuz?
Görmüyorum.
Görmüyorsunuz. Niye hocam?
Neden görmüyorum? Çünkü bu Filistin meselesi bölgede antagonizmayı, düşmanlığı ve bu kırılganlıkları daha da arttırdı. Neden biliyor musunuz? Çünkü İran mezhep unsuru üzerinden bölgeyi politize edip ayrılıkları derinleştirdi.
Peki şu an İsrail'de din üzerinden bunu yapmıyor mu?
O daha fazlasını yapıyor. Zaten orada bizim yani biz İslam dünyasındaki sorunu konuşuyoruz
Fazlasıyla yapıyor yani.
Evet.
şu aşamada. İsrail bölgede en büyük problem zaten. Yani İsrail bir şekilde buraya önce İngiltere'nin sonra ABD'nin himayesinde oluşturulmuş bir suni yapılanma. Hatta yani gayrimeşru bir yapılanma diyelim. Hatta ben bunu tercih ediyorum yani.
Ben o soruyu sorarken izleyici gecenin bu saatinde bölgede bir ittifak olabilir mi sorusunu çok sormuş ama
Yani tabii bu arzu edilen bir şey. Mesela ben birçok konferansta şunu İranlı dostlarıma şunu söylemişimdir. Bakın, bölgenin kilit ülkesi sizsiniz. Bölgede bir ufak bir yığın Arap ülkesi var. Yani bununla herhangi birisinden bir inisiyatif beklemeniz çok normal değil. Bu inisiyatifi kullanamazlar. Yani siz Katar'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'den, Bahreyn'den, Kuveyt'ten ya da Ürdün'den bu inisiyatifi beklemeyin. Bu inisiyatifi kullanamazlar. Mısır ve Suudi Arabistan'ın kritik bir yeri var. Onların başka bir güvenlik problemleri var. Ona da geliriz. Zaman zaman Suudi Arabistan'la İran arasında bir yakınlaşma oluyor ama bu yakınlaşmanın gerçeğe dönüşmesi mümkün olmuyor. Ama mesela İran tek taraflı, daha pozitif bir söylem, daha kucaklayıcı. Çünkü bölge İran'a karşı ciddi anlamda bir güvenlik problemi yaşıyor. Körfez ülke özellikle.
Yani biz bu Sünni çatışmasından daha ileri bir problem. Yani bölgenin mesela Katar'ın, Bahreyn'in, ondan sonra Birleşik Arap Emirlikleri'nin, hatta Kuveyt'in İran'la ilgili çok ciddi bir güvenlik endişesi var.
Şöyle yapalım hocam.
Körfez'in yani.
Reklama girelim sonra Faik abi ben size geleyim.
Şeyden al. Ha.
Şöyle yapalım.
Dolayısıyla o anlamda bölgenin İran kuşkusu, endişesi ortadan kaldırılabilirse, ki bunu kim yapacak? İran yapacak ya, ama İran sürekli olarak bazı sorunlar var. Bu sorunları canlı tutmaya çalışıyor.